Adem Hoca'dan tüm değerli öğrencilerime iyi günler diliyorum. Bir dil bilgisi denemesiyle karşınızdayım. dokuz soruluk denememize geçiyorum arkadaşlar. Bu arada ışığımda problem var. Biraz karanlık olabilir. Bilginiz olsun. Yine de böyle bu şekilde canlı çekmek istedim. Sanırım doksan sekiz ya da doksan dokuzuncu dil bilgisi denemem arkadaşlar. Yine her zamanki kısa notlar, püf noktalar, hap gibi anlatımda karşınızdayım. Lütfen kısa notlar alın ve yorumlara doğrularınızı, yanlışlarınızı yazınız arkadaşlar diyorum. Ve vakit kaybetmeden hemen bu deneme serimize kaldığımız yerden devam edelim. Evet, ikinci sorumuz karma dil bilgisi sorusu. Hangisi söylenemez hocam? Şöyle baktığımız zaman Nisan ayı tabiattaki her türlü doğuş ve gelişmenin yaşandığı çeşitli yüzeylerin ortaya çıktığı bir başlangıçtır hocam. Yüklemimiz bu. Sonra bu ay güller açar, bülbüller öter. Şöyle bakıyorum, bülbüller öter. E, suların, derelerin aktığı neşeli nameler karışır hocam. Burada ne yaptım? Yüklemleri arkadaşlar bu şekilde bulmuş oldum. Şimdi geçişsiz eylem neydi? Nesne almayan fiil, daha doğrusu onu kelimesini sorduğumuz zaman, onu kelimesini sorduğumuz zaman almayacaktı. Şimdi baktığımız zaman zaten başlangıçtır isim. Hemen notumuz şu, bakın not alalım. Bir cümlenin yüklemi isimse burada arkadaşlar çatı aranmaz. Geçişli geçişsiz etken edilgen aranmaz. Ama bu ayda güller onu açar olmuyor. Mesela açmak kelimesi dönek fiildir. Adem Hoca kapıyı açar dersem geçişli ama bu ayda güller açar geçişsiz. Aman dikkat edin, onu kelimesini getirdiğiniz zaman böyle tam emin olamadığınız zaman cümleyi normal ögeleri ayırın. Mesela bu ayda güller onu açar. Şuraya nesne getirin, gelmiyor. Hocam bu geçişsiz. Bülbüller onu öter olmuyor. E, nameler onu karşı olmuyor. Yani evet hocam geçişsiz eylem var mı? Var. Hatta bütün fiiller arkadaşlar geçişsiz. Tamam mı? A şıkkı doğru. Fiilden ismi yapan sözcükler, sözcük var diyor. Fiilden isim. Var hocam. Doğmaktan doğuş var. Gelmekten gelişmek, gelişme. Hemen notumuzu alalım. Başka notumuz biliyorsunuz fiilimsiler. Fiilden isim yapım ekidir. Mesela ortaya çıktığı. Hemen notumuzu alalım bakın. Dediğim ekstra şeyler arkadaşlar not alırsanız dil bilgisini fullersiniz. Tamam mı? İşte isimlerde çatı aranmaz. Böyle onu kelimesini getirdiğiniz zaman, şüphelendiğiniz zaman ögelere ayırın. Fiilimsiler fiilden isim yapım ekidir. Bunlar hayat kurtaran özellikler. Tamam mı arkadaşlar? Bursa'yı eledik. Yeterlik fiili neydi arkadaşlar? Gelebildi, gidebildi. Bir de bazen olumsuzu oluyor. Ama ya da eme. Buna bakmamız lazım. Baktığımız zaman açar, öter, karışır, başlangıçtır zaten isim. Burada bir çıktığı zaten fiilimsi. Yeterlik fiili hocam yok. Belgisiz sıfata dikkat edin. Şuradaki bir var ya, bir çok çok önemli. Çıktığı bir başlangıç. Buradaki bir sayı değil. Belgisiz bir de Her kelimesine dikkat edin. Her türlü, her gün, her zaman, her biri, her şeydeki her belgisizdir. Not al. Zaten başlangıç isim cümlesi, diğerleri de fiil cümlesiydi arkadaşlar. Ondan dolayı Ceyhan demiş oldum. Evet, bu sorumun sözcük türleri bakımından ikişerli, değil mi, eşleştirilse dışta kal. Sözcük türlerinden her sene soru geliyor. Öğrencilerime diyorum sıfat, zamir, zarf ve edat konusunu çok iyi bilmeniz lazım. Anlatır özlemini bana derinden. Hocam buradaki özlem isim. Nasıl anlatır? Derinden hocam. Durum zarfı yani zarf olur. Bu arada bu kalem niye benden sonra yazıyor ya? Benim gibi hızlı olacaksın, aşırı şevkli olacaksın ya. Şu kaleme bak. Allah'ım ya. Gecenin zaten biri on, on geçiyor. Yanan alnım nasıl alın? Yanan alın hocam. Sıfat. Evet. İnşallah sizlerin desteğiyle şöyle e, abonelerimiz şöyle elli, altmış, yüz bin olur da şöyle ek, ekipmanları değiştirin değil mi? Işık sistemidir, mikrofondur, kalemdir falan böyle. Yani yenileyemiyoruz arkadaşlar, yenileyemiyoruz. Zamanla inşallah, tamam mı? Yanan alnım sıfat hocam. Gözlerinden isim, gözlerinden isim. Bu arada dün itibariyle kırk iki bin aboneyi geçtim. Sizden isteğim şu on sekiz Haziran'a kadar kırk beş bin olur muyuz? Aslında olmamız lazım. Daha çok olmamız lazım da bilmiyorum, böyle yavaş ilerliyoruz ama sağlam ilerliyoruz. Sizlerin desteği, reklamı, yorumu, arkadaşlarına tavsiyesiyle bakalım Haziran ayına gelince şöyle kırk beş bini geçecek miyiz? Bunu da sizlere içimdekini aktarmış oluyorum. Dediği yer hocam sıfat hocam. Değil mi? Nasıl yer dediği yer. Hocam iki tane sıfat var, iki tane isim var. Şu derinden zarf dışarıda kaldı ya. Var mı sıkıntı? Yok. Gayet güzel. Böyle karıştıracağım bir şey var mı? Yok sevgili arkadaşlar. Evet, geldik noktalı işaretleri sorusuna, hemen tokatlayalım. Sırasıyla hangisi getirilmeli demiş. Bizim Adanalı sanatçılar İstanbul'a gelirken şöyle bir paylaşım yapmış. Yaşar Kemal röportaj yapsın, Orhan Kemal yazsın falan falan. Bunu niye öyle devam ettirdim? Hocam paylaşım yapmış. Yaptığı paylaşım var mı? Var. O zaman buraya iki nokta getirmem lazım. Her zaman derim bir yerde açıklama, şöyle yazayım, açıklama, tanım, örnek ve konuşma varsa yüzde yüz iki nokta gelecek. Ben bunu atek diye uydurdum, tamam mı? Hocam iki nokta gelecek çünkü e, şöyle bir paylaşım yapmışın açıklamasını, örneğini vermiş. Hocam ben Ceyhan'ı ne yaparım? Denizli'yi, ondan sonra acaba Bursa'yı elerim yani. Bir defa iki nokta olması lazım. Değil mi? Haydi onu da Arif yapsın. Mesela bak mesela soru çözme tekniği. Hocam şuraya üç nokta gelmez ki, zaten yüklem var. Bunu dilimde tüy bitti. Yüklemi olan bir cümlenin sonuna üç nokta gelemez hocam. Bak ben var ya şöyle hemen tak A dedim. Nereden? Şu iki noktadan ve gözüm şu sona ilişti yani. Hocam A şıkkı. Bu tip sorularda şıklar bize yol gösterir.
Yaşar Kemal röportaj yapsın, Orhan Kemal roman yazsın, Demirtaş, Ceyhun öyküler yazsın. Peki Arif Keskiner ne yapsın? Büyük harfle var hocam. Soru işareti gelecek zaten buraya. Ha, buradan bile yapılır yani. Soru üzerine hepimiz şöyle gülümseyerek iki nokta, değil mi? Açıklama iki nokta. Çünkü konuşmadan önce iki nokta gelir. Hepimiz çalışıyoruz. İki gücümüz var. Gerekir hocam şuraya nokta virgül gelecek. Çünkü zaten burada virgül var. Burada biraz konu değişiyor falan. Hocam cevap burslu. Buraya zaten ünlem işareti gelecek. Biraz ne var burada? Ee, bu arada görüntüme gitti arkadaşlar. Bir saniye, şu anda böyle bir bakıyorum. Biraz evvel tam soru çözerken bir anda P D F gitti, kayboldu falan, onu bulmaya çalıştım. Ondan dolayı özür dilerim. Bazen böyle kasıntı olabiliyor bilgisayarda arkadaşlar. Ee, evet, sanırım on birinci soruyu çözdük değil mi? Cevap A demiştik sanırım. A dedik. Ee, iki nokta zaten ünlem falan A şıkkı demiştik. Bunu hemen arkadaşlar geçiyorum. Evet, bu sorumuz arkadaşlar ek sorusu. Bu dizilerde numaralı sözlerin hangisi bir varlığın neye kime ait olduğunu bildirebilir? Arkadaşlar bu ifadeyi duyduğumuz zaman ki Ö S Y M bunu birkaç kez sordu. Aklınıza hemen iyelik eki gelmesi lazım arkadaşlar. İyelik aitlik eki. İşte annemdeki M, benim annem. Anne varlığının kime, neye ait olduğunu. Uykum, uyku benim. Annem, benim annem. Varlığın neye ait olduğunu bildirmek iyelik ekidir arkadaşlar. Tamam, bunu biliyorsunuz. Burada ben iki şey söylemek istiyorum. Birincisi her tamlanan iyelik ekidir. Bilelim. Mesela bilgisayarın ekranı, ekrandaki ı bilgisayara ait. Her bilgisayar illa annem babam olmaz. Tamam mı? Aşkın gücü gibi. İkincisi de arkadaşlar bir yerde iyelik eki varsa başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların kelimeleri gelmesi lazım diyoruz arkadaşlar. Bu çok çok önemli. Tamam mı? E, muhakkak başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların gelmesi gerekiyor. Bu mantıkla baktığımız zaman sevgili arkadaşlar, serin rüzgarlara pencereni aç. Senin pencereni hocam. Burada bir defa ne var? İyelik eki var. Karşında fecirle değişen ağaç. Senin karşında. Yani anlam ve bilgi. Anlam ve bilgi. Türkçe önemli. Senin karşında fecirle değişen ağaç hocam. Bu da nedir? İyelik ekidir. Bak, seyret ağaran rengini ufkun. Ufkun rengi hocam tamlayan ve tamlanan yer değişmiş. Buradaki ufuktaki n eki arkadaşlar tamlayan ekidir. Aman her zaman derim anlam ve bilgi. Kelimeye bakma, cümledeki kullanımına bak. Senin ufkun değil ki.
Ufkun rengi. Burada iyelik eki renkteki i. Ondan dolayı hocam üç derim. Mahmur gözlerinde süzülsün senin uykun hocam. İyelik anlamı var. Ama mesela şöyle deseydim uykun faydası çok güzel. Ha o zaman bu olmazdı. Bırak saçlarınla senin saçlarınla cevap arkadaşlar Bursa dedim. Soruyu tokatladım. Püf noktaları vurguladım ve geçtim. Evet, hangisinde yazım yanlışı vardır demiş hocam. Güzel bir soru, aman dikkat diyorum. Önce kendimiz çözüyoruz. Yoldaki deki daki her zaman bitişik yazılır hocam. Çukur konusunda D bitişik. Çünkü yer anlamında. Yetkililere haber verdik. Evet. Gel gelelim ilgilerin. Arkadaşlar gel gelelim. Ee, bu bir bağlaçtır. Ne var ne yazık ki anlamındadır. Şu ne yazık ki ile arkadaşlar gel gelelim. İkisini de Türk Dil Kurumu arkadaşlar bağlaç kabul ediyor. Ne yazık ki, ne var ki, ne de olsa ayrı yazılır ama gel gelelim arkadaşlar bitişik yazılması gerekiyor imiş. Tamam mı? Gelişi güzel çok çıktı. Bu zaten bitişik yazılıyor. Hiçbir kelimesi bitişik yazılır değil mi? Her zaman ayrı. E, medyada daha doğru. Saçma sapan ikilemedir ayrı yazılır. Bilgiler bile, bile anlamındaki D ayrı yazılır. Bire bire dikkat edin arkadaşlar. Lütfen not alın. Bu ilaç hastalığınıza birebirdir. Etkilidir. Uyumludur. Tam sana göre anlamındaki birebir bitişik ama Adem Hoca ile birebir ders yaptım. Seninle birebir konuşmak istiyorum. Çünkü ikiye bir doluyor. Sayı anlamındaysa arkadaşlar o ayrı yazılır. Tamam mı? Bu da çok çok önemli. Göz ardı etmek e, bu da deyimdir, ayrı yazılır. Göz ardı etmek. Bazen göz ardı sanki bileşik diye biliyordum ama göz ardı etmek arkadaşlar. Çünkü anlamını yitirmiş göz ardı ama göz ardı etmek arkadaşlar ayrı yazılıyor. Türk Dil Kurumu da öyle diyor. A şıkkındaki gel gelelim kelimesini not alalım. Ne yazık ki not alalım. Gelişi güzeli not alalım. Birebir kelimesindeki anlattığım espriyi not alın. Göz ardı etmek, bunları yazın. Defteriniz olsun, bakın şöyle defteriniz, tamam mı? Defterimize not alıyoruz. Evet, öge sorusu aynı diyor sıralama. Küçükken ailesini kaybeden Feride. İstanbul'da eğitim veren bir Fransız okulunda yatılı olarak okur. Zaten iyi bir okuyucu kaç öge olduğunu az çok vurgular bilir. Hocam okur, yüklem, ok. Bakın çok önemli. Küçükken mi okuyor? Küçükken ailesini kaybediyor mu? Hocam küçükken ailesini kaybediyor. O zaman küçükken zarf tümleci diyemezsin kardeşim.
Küçükken ailesini kaybeden Feride tamamen özne. Neden hocam bunu ayırmadım? Çünkü bunlar bir Feride'nin özelliğidir, sıfat tamlamasıdır. Bir daha söyleyeyim. Küçükken okumamış. Küçükken ailesini kaybeden Feride. Tamam, bu önemli. İstanbul'da eğitim veren bir Fransız okulunda nerede okuyor? Ee, Fransız okulunda hocam şurası tamamen ne olur? Ee, dolaylı tümleç olur. Nasıl okunuyor? Yatılı olarak hocam. Bu da zarf tamlayıcısı olur. Var mı bir sıkıntı? Özne dolaylı tümleç, zarf tümleci yüklem hocam. Halidi'nin romanlarında kadınlar özne hocam. Bakın özne tıpkı erkekler gibi sosyal merkezinde bulunur. He, tıpkı erkekler gibi. Evet hocam. Bir defa burada şey, yüklemden önce zarf tümleci diyor ya, burada yüklemden önce dolaylı tümleç var hocam. Yani A'yı ne yapıyorum? Eliyorum. Bak yani tıpkı erkekler gibi sosyal hayatın merkezinde şurası komple hocam bir defa dolaylı tümleç. Zaten zarf tümleci yok. Ele yani bak hemen pratik olacaksın hocam. Yüklemden önce dolaylı tümleç var. Geç hele sayısalcılar için. Hocam yüklemden önce dolaylı tümleç var. A'yı eledim. Düşünme. Teferruata inme. Yazar yansıtmış Anadolu'nun yerli hayatını ve başarılı insanların, insanlarını başarılı bir şekilde. Ha, hocam bir defa burada nesne var bakın. Yazar neyi yansıtmış? Anadolu'nun yerli hayatını ve insanların hocam beyni diyorum hocam, burada belirtili nesne var. Geç. Çeo Mart adlı oyunu hocam burası şöyle özne gibi değil mi? Özne. İzleyicilerden oldukça yoğun bir çözümleme ve dikkatli bir takip ister. Ne ister? Bunu bu hocam burada da nesne var. Geç hocam. Yazarın yapıtını içten bir anlatımla oluşturması, hocam burası tamamen özne. O yapıtın, o yapıtın beğenilmesi için yeterli değildir hocam. Bir defa burada dolaylı tümleç yok hocam. Edadanla biten bir kelime yok. Demek ki E seçeneği. Bakalım. Söz ediyorlar yüklem. Kim? Eleştirmenler. Kendilerine yakın yazarların yapıtlarından neyden hocam söz ediyorlar? Bu eleştirmenler neyden söz ediyorlar? Falan falan yapıtlarından ne kadar daha çok miktar zarfı, zarf tümleci E seçeneği olur arkadaşlar. Değil mi? Pratik şekilde de çözebiliriz sevgili arkadaşlar. Evet, geldik bu sorumuza arkadaşlar. Hangilerine noktalama işareti getirelim? Bu arada bazen yorum yazanlar oluyor sorularla. Lütfen böyle dakika ve saniyeni iki nokta koyarak mesela işte on beş iki nokta sıfır iki derseniz direkt ben o soruya götürüyor beni YouTube. Diğer türlü inan bakamıyorum yani. Hocam böyle olmayacak mı? Hangi soruda? O soruyu bulmak da zor oluyor. Hani gerçi ben ayrıntılı anlatıyorum ama olur ki yine soru soran varsa fırsat buldukça dönmeye çalışıyorum. Şimdi farklı noktalara işaret demiş. Afrika'ya her zaman ilgi duydum. Kenya, Tanzanya, Malawi, Zimbabwe, Güney Afrika. Ya buraya üç nokta, noktada üç nokta. Mesela üç nokta diyelim.
Burası güzel insanların eşsiz doğal hayatının ve nefes kesici manzaraların kıtasıdır. Ve tabi aslanların kıtasıdır hocam. Sanki bu düş nokta gibi. İşte bu yüzden yetmiş beşe kadar iki yüz bin aslan yaşarken otuz bin civarında düştü iki bin ikide bu rakam. Hocam bak her zaman derim, bir cümlenin yüklemi varsa özellikle devriye dikkat edin. Sonuna üç nokta gelmez. Şuraya kesin nokta gelecek bak. Böylece otuz yıldan bir falan azaldı. Sonra devam ediyorum. Sebepleri ise insanların yaşam alanlarının istilası, avcılık, zehirlenme, hastalıklar. Aa hocam anladım ya, ben soruyu anladım. Sanki böyle hepsine üç nokta gelecek. Elbette öncelikle duyarlı ve bilinçli vasıtalardan hepsinde hiçbirisinin yüklemi yok. Sana bırakmış. Ama üçte kesinlikle yüklem var ortada hocam. Yani üç derken niye? Ha, Denizli olur sevgili gençler. Bu sanırım denememizin son sorusu arkadaşlar. dokuz soru olması lazım. Lütfen yorumlara yorum yazınız. Doğru yanlış neyse soruyla alakalı. Yorumlarınız çok önemli bizler için sevgili gençler. Ve lütfen bunları da paylaşırsanız çok çok sevinirim. Şimdi yine karma dil bilgisi sorusu. Bileşik eylem cümlesi. Yani yüklem fiil olacak. Bileşik derken de mesela genelde fiilim soruyor. Bahar özlediğimiz lezzetlerle birlikte gelir. Hocam gelir, yüklem fiil olduğundan fiil cümlesi. Burada özlediğimiz fiilimiz olduğundan girişik bileşik cümle. Şartlı bileşik cümle. Ki'li bileşik cümle. İç içe bileşik cümle eşittir bileşik cümle. Tamam mı? Yani dört tane bileşik cümlemiz var. Öge ortaklığı bulunan sıralı cümle. İki tane yüklem olacak. Herhangi bir öge ortak olacak. Bu mevsimde doğa tüm cömertliğiyle soframızı şenlendirir. Kim? Doğa. Manav tezgahlarını yeşil ve kırmızı tonuyla donatır doğa. Hocam doğa var, iki yükleme ortak hocam. Bursa doğru. İki yüklem var. Mesela özne ortak. Başka bir şey de ortak olabilir. Kurallı olumlu isim cümlesi. C'ye bakıyorum. üç. Müjdecisidir hocam. Evet, isimdir, kurallıdır, olumludur. Direkt salla. Hocam bağlı cümle neydi? İki yüklemin bağlaçla bağlanması. Bu arada her e, bağlaç bağlı cümle olamaz. Tıpkı her sakallının baba olmadığı gibi. Hem içerdikleri vitaminler hem de kullanılan alanların zengin bir içerik sunan çiçekler falan. Bak burada var ya, şuradaki hemler böyle sazanları avlamak için hocam. Hocam burada bağlaç var. Var. Ama bağlaç yüklemleri bağlamamış ki. Burada bir tane yüklem var. Değil mi yani? Aklımıza gelen meyveler. Meyvelerdir. Yani bu cümlede şey yok ki. Denince aklımıza ilk gelen meyvelerdir. Ek fiil düşmüş. Hocam burada bir tane yüklem var. Teknik olarak bağlı cümle olamaz. Bağlaç var ama o bizi kandırmayacak hocam. Cevap Denizli olur. Basit isim cümlesi mi? Bu meyvelerin ortak özelliği mevsimlerin kısa ol... Oo, bak burada çok manyak bir özellik var. Aman aman bunu kaç kere anlattım kısa videolarda. Arkadaşlar. Lan git be lan Allah'ıma kitabıma. Gitti la.
Yine ekran gitti morale bak. Şu anda gecenin bir buçuğu moralim bozuldu bak. Niye bilgisayar öyle yaptı bilemiyorum. Evet arkadaşlar burada e, cevap Denizli dedim ama şu E'de şunu not alırsanız sevinirim. Arkadaşlar şimdi basit cümle diyor ya ama hocam burada fiilimsi var. Her zaman derim. Bir cümlenin yüklemi fiilimsi ise, tek kelime ve fiilimsi ise bunu arkadaşlar basit cümle kabul edeceğiz. Fiilimsi yüklemin dışında olması lazım. Bu meyvelerin ortak özelliği mevsimlerin kısa olması. Aslında yüklem şu, mevsimlerin kısa olmasıdır normalde. Tamam mı? Yani hocam burada e, fiilimsi en son yerde kalmış. Şöyle deseydi işte o benim en sevdiğim hocadır. Bak burada kelimenin sonu hoca. Oradaki sevdiğim aktif isim, e, ismi niteliyor. Tamam mı? Bunu da lütfen olur ki sorabilirsiniz. Kafanızdan geçebilir. Onu söylemiş oldum sevgili gençler diyorum. Ve burada bilgisayar kopmadan ben arkadaşlar bitiriyorum. Evet arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Başka bir dil bilgisi denemesinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.